ishq ka rang safed.
Aslına bakarsan gelmediğin iyi oldu. Yoksa işler daha da kötüleşebilirdi. Halam hala çok kızgın. Aa, ama sen merak etme. Ben durumu idare ettim.
Ama hala niçin kızgın, ne oldu ki?
Aslında... Dhaani, ne kadar sinirli olduğunu biliyorsun. Bir saniye. Alo. Neden beni rahatsız ediyorsun?
Ben sadece arkadaş olalım istiyorum seninle. Senden gerçekten çok hoşlandım.
Bak, beni rahatsız etme. Bir daha arayacak olursan numaranı polise veririm. Kim bunlar bilmiyor.
Anneme ulaşamıyorum. Hala, sana bir şey söylemek istiyorum. Benim annem, o çok sade biridir. Masumdur. Yaşadığı sıkıntılara rağmen asla doğru yoldan ayrılmamıştır. Beni yanlış anlama lütfen. Ben sana akıl veremem. Ama senden bir ricam var. Eğer ki benden şikayetin olursa lütfen bunu bana söyle. Anneme söyleme.
Olur. Ne de olsa benim kafam çalışmıyor değil mi? Ne yapacağımı sen söylersin ha?
Hayır hala. Beni yanlış anlıyorsun. Benim tek söylemek istediğim, annem beni bin bir güçlükle büyüttü. Benim yüzümden üzülsün istemiyorum. Ben artık kayınlarımın evindeyim. Burada bu...
Çok konuşma. Çok bilmiş şımarık seni. Senin ne kadar karaktersiz olduğunu biliyorum ben. Kendinden geçip herkesin önünde dans eden sen değil misin söyle? Karşıma gelmiş bana akıl veriyorsun.
Hala, ben akıl vermiyordum.
Bu tevazun, bunu da annenden aldın değil mi? He?
Aa!
Hala?
Annene her şeyi anlatayım da gör gününü.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak onu.
Anladın mı seni şımarık?
Bırak onu hala, ne yapıyorsun?
Sevmediğin ot dibinde bitermiş derler. Ben uzak durmaya çalıştıkça o üstüme geliyor. Söyle ona. Benden uzak dursun. Gözüme görünmesin.
Hala,
Dhaani, ne yapmaya çalışıyorsun sen? Sana halamın kızgın olduğunu söylemiştim. Bak, sen ona aldırma olur mu? Kızdığı zaman gözü hiçbir şey görmez. Sen iyisin değil mi?
benim tek istediğim annemin mutlu olması. Zavallı kadın benim yüzümden çok çekti. Halam ona ne söyleyecek bilmiyorum. Ama annem kulak verecektir. Ailede sorun yarattığımı, herkesi üzdüğümü düşünecek. O zaman ne yaparım?
Hayır Dhaani, böyle bir şey olmayacak. Bak,
Nedir bu tavır güzelim şimdi? Önce ümit veriyorsun, sonra görmezden geliyorsun. Bu yaptığın hiç doğru değil ama.
yine mi sen? Neden aradın?
Canım, sen de istediğin zaman arayabilirsin beni. Buluşur, eğlenceli bir şeyler yaparız.
Bak, bir daha arama. Utanmaz herif.
Şuna bak, kapattı.
Ne oldu?
Önemli değil Dhaani. Aptalın biri. Bak, Dhaani, bekle. Eğer bilinmeyen numaraysa cevap verme.
Hayır, Viplav arıyor. Ha, e- evet, Viplav.
Alo, Dhaani.
Alo?
Dhaani!
Alo? Alo?
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Sen çantanı hazırla, ben sonra gelirim, tamam mı?
Çantam hazır. Gidip annemi görmeyi düşünüyordum. Kim bilir ne kadar endişe etmiştir. Onu görsem iyi olur.
Aa, tamam. Dur, ne diyeceğim? E, ben de seninle çıkayım Dhaani. Çarşıdan bir şeyler alacaktım.
Aslında Kamini, sen beni çarşıda bekle. Annemi gördükten sonra dönerim.
Tamam, olur.
Tamam.
Kader kızım için nasıl bir gelecek hazırlıyor gerçekten bilmiyorum. Bir sorun bitmeden bir yenisi başlıyor. Daha gencecik bir yaşta dul kaldı kızım. Yapmak istediği o kadar çok şey vardı ki. Hiçbirini yapacak fırsat bulamadı ama. Neyse ki Tanrı ona sırt çevirmedi. Karşısına Viplav gibi dürüst bir adam çıkardı. Onunla evlendi ama Dani'yi başka ne sorunlar bekliyor gerçekten bilmiyorum.
Üzme kendini kızım. Her şey yoluna girer. Keder ve mutluluk güneş ve gölge gibidir. İkisi de hayatın ayrılmaz parçası. Hepimiz Dani'yi çok iyi tanıyoruz. Onun her zorluğu aşacak gücü vardır. Viplav da yanında değil mi? Ona hiç kimse zarar veremez. Anladın mı?
Beni görmek istemişsin abla.
Bu kız bütün sınırları aştı Daşrat. Dhaani uğursuzu hepimizi kontrol etmeye başlamadan önce ondan kurtulacaksın. Bu evden gitmeli. Yoksa hiçbirimiz gün yüzü göremeyiz.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum abla. Bunu uzun zamandır istiyorum.
Bunu gerçekten istemiş olsaydın çoktan buradan gitmiş olurdu. Bütün Banaras o ikisine ve aşklarına sempatiyle bakıyor. Sen de bu yüzden görmezden gelmeyi seçtin.
Bu doğru değil abla. Biz her yolu denedik, elimizden geleni yaptık. Ama Viplav her defasında araya girip bize engel oldu.
Onlar istediği gibi at koşturdu. Tripathi ailesi ise sadece seyretmekle yetindi. Yazıklar olsun hepinize.
Dhaani çarşıya gelirim demişti. Nerede kaldı? Telefonla ulaşılamıyor. Şu aptallar peşimi bırakmayacak. Arkadaşın Dhaani elimizde mi? Onun yaşamasını istiyorsan eğer hemen metruk fabrikaya geleceksin. Polise haber vermeye kalkma sakın, yoksa sonuç felaket olur. Bu saçmalık da ne? Şimdi görürler.
Durun, bırakın beni.
Arayan o. Senin arkadaşın. Konuş onunla.
A Alo.
Dhaani?
K K Kamini, kim bunlar bilmiyorum, bırak beni. Kamini.
Dhaani, neler oluyor orada?
Bu adamlar kim, benden ne istiyorlar bilmiyorum, onları tanımıyorum.
Ver şunu.
Dhaani neredesin?
Asıl sen neredesin güzelim?
Aa, aa.
Bir an önce buraya gel ki eğlence başlasın. Hadi bekliyorum.
Bana bak. Kimsin sen? Dhani'den ne istiyorsun? Ne düşmanlığın var senin?
Düşmanlık mı? Bizim kimseyle bir düşmanlığımız yok canım. Sen hemen buraya gel. O zaman onu bırakabiliriz, tamam mı? Sana on dakika veriyorum. Bu arada ben itiraz kabul etmem.
Kamini!
Bak, dinle beni.
Bu evde hayat hiç bu kadar zor olmamıştı. Daşrat Tripati ne hale düştü. Ablam canı istediği zaman beni tokatlıyor. Canı istediğinde azarlıyor.
Dhaani! Daşrat! Dhaani nerede? Gördün mü onu?
Dhaani öldü. Benim için o öldü. Anladın mı beni? Siz onu çok seviyorsunuz değil mi? Viplav da sen de. Unutma ki Daşrat Tripati bugün onun yüzünden bu halde. Ablam yaşamayı haram ediyor bana.
Daşrat!
Aa, evet. Evet abla. Ne vardı?
Banaras'ın en iyi avukatını bul, beni görmesini söyle. Ne oldu, yine dilini mi yuttun? Tanıdığın biri yok mu? Ben mi bir avukat bulayım?
Hiç olmaz olur mu abla? Sen iste bir avukat ordusunu ayağına getireyim. Ama avukatı ne yapacağını söyler misin?
Vasiyetimi yazdıracağım. Elini çabuk tut. Bundan sonra en ufak bir ihmalkarlığa bile tahammülüm yok ona göre. Bu saçmalıktan sıkıldım ben. Bu böyle devam ederse elinde ne var ne yok hepsini kaybedersin. Torununu o uğursuz dula kaptırdın. Soyumuzun sonu gelirse hiç şaşırma.
Abla, hayatta böyle şeyler oluyor. Şu sıra şanssız bir dönemden geçiyorum, hepsi bu. Ama sen hiç merak etme. Her şey yoluna girer.
Beni teselli etmeye çalışma Daşrat. Cevap ver bana. İyi bir avukat tanıyor musun? Ben mi birini bulayım?
Sen hiç merak etme abla. Sana en iyi avukatı getireceğim.
Kimsin sen? Benden, benden ne istiyorsun? Sana ne kötülük ettim?
Sen sadece bizim amacımıza ulaşmamıza yardım edeceksin. Ben seni değil, arkadaşını istiyorum. Kamini'yi.
Ne? Kamini arkadaşın mı? Ne diyorsun sen?
Sen sadece bir piyonsun. Ona ulaşmada kullandığımız biri. Ha? Ama arkadaşımız Kamini nedense bizi hep tersliyor. Evet, o aslında iyi biriydi. Onunla bir otobüste tanışmıştık. Orada arkadaş olmuştuk. Ama sonra birden değişti, telefonumu elimden aldı ve birdenbire yere çarptı ve bu yaptığı çok büyük bir kabalıktı.
Ah Tanrım, ne yapmam gerekiyor? Kimi, kimi aramalıyım? Polis. Hayır, polis arayacak olursam bu evdeki herkesi paniğe sevk eder. Dahası Dani'nin hayatını tehlikeye atmış olurum. Ah, ne yapmam gerek? Ha, halam, hayır, hayır olmaz Viplav. En iyisi Viplav'ı aramak. O bana yardım edebilir.
Tanrım. Telefonuna ulaşamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapsam? Taksi. Taksi! Dur. Beni metro fabrikaya götür. Çabuk. Kardeş, daha hızlı gidemez misin? Ah Tanrım. Sen Dani'yi koru lütfen. Ona kötü bir şey olursa kendimi asla affetmem.
Yaklaşma bana.
Merak etme. Senden sadece bir iyilik istiyorum, bir iyilik. Kamini ile evlenmeme yardımcı ol yeter. Duyduğuma göre siz çok iyi arkadaşsınız. Ayrıca senin sözünü dinlermiş.
Aynaya baktın mı hiç? Seni kim ister? Seninle değil Kamini hiçbir kız evlenmez. Şimdi çöz beni, bırak gideyim.
Kes sesini seni aptal.
Ne oldu kardeş?
Arıza yaptı.
Ama bu nasıl olur? Kardeş, e, tekrar çalıştırmayı dene hadi. Fabrikaya çok az yol kaldı. Tamam, gerek yok. Ben idare ederim.
Hanımefendi, nereye? Ücreti vermediniz.
Gitmek istiyorsun ha? Tamam. Al. Gitmek istiyorsun değil mi? Al o bıçağı hemen ve ipleri kes. Tabii o noktadan alabilirsen. <laughs>
Kimse yok mu? Bırak beni gideyim. Sen aşağılık birisin.
Her şeyi eksiksiz yazdın mı?
Evet bayan. Bu ev ve Bay Tripathi'nin sahip olduğu her şey sizin artık. Artık onun hiçbir hakkı yok.
Ne de diğer aile üyelerinin. Buyurun. Ona siz imzalatın.
Hadi Daşrat, imzala şunu.
Hayat insana bazen kötü şakalar yapabiliyor abla. Kardeşine artık güvenmiyor musun sen?
Bugüne kadar sana güvendim Daşrat. Ama bundan sonra hayır. Ölümümden sonra her şey sana kalsın istemiştim. Senden sonra da Viplav'a ve karısına. Tabii benim seçeceğim kızla evlenseydi. Ama o kadın bir cadı. Her şeye konmak istiyor. Tek amacı bu. Biliyorum. Buna asla izin vermem. Sen benim kaminimin yerini o uğursuza vermeyi seçtin. Ben de her şeyi geri istiyorum. Benden size tek bir kuruş bile geçmeyecek. Ne sana ne de gelinine. Seni uyardım değil mi? O uğursuz bu ailenin sonunu getirir dedim sana. Benim sözümü dinlemedin. Hadi imzala şu evrakı.
Buyurun. İmzalayın şurayı.
Abla, bugünler de geçecek.
Baksana kimi getirdim. Güzel prensesimizi.
Kamini, Kamini, bırakın bizi gidelim.
<laughs>
Vay canına. Bir alana bir bedava. Ne güzel. Dinle beni. Seni uyardığımı çok iyi biliyorsun. Polise haber verdiysen ikinizi de burada hemen öldürürüm.
Polisin haberi yok. Bırak onu gitsin.
<laughs> Acelen ne? Bırak biraz daha kalsın.
Senin sorunun benimle. Bırak onu gitsin. Bana söylediğin buydu. Ben buraya geldiğimde onu serbest bırakacaktın. Ben de geldim. Buradayım.
Şimdi onu bırak. Onu hemen serbest bırakacaksın.
Tamam, bırakacağım. Ama önce sen dediğimi yaparsan, sonra ne istersen o, tamam mı? Hadi, bana bir öpücük ver şimdi. Sonra onu bırakacağım. Sana söz veriyorum, tamam mı?
Bırak beni.
Hey, bu akıllanmayacak. Bağla onu hemen.
Kamini!
Bırak.
<laughs> Sonunda seni buraya getirmeyi başardım.
Bak, yaklaşma. Benden uzak dur.
Sakın ona elini sürme.
Neden? Arkadaşını kıskandın mı yoksa?
Ölürüm de asla. Ah!
Doğruyu söyle. Benden öpücük istiyorsun, öyle değil mi?
Uzak dur benden.
Söyle hadi.
Hey! Demek benim için deli oluyorsun. Tamam, onu bırak o zaman. Sen bana gel.
Yola geliyor prens bak. Gördün mü?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.